İmkanı yok ya.
Aynen.
Ya dedi ki tuttu, bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Ne demek bu ya dedim. Ne demek ya?
Bir de şöyle bir cümlesi olmuştu.
Nasıl bir insanlık?
İlerleyen kısmında da eğer benim adım geçer de ben yanarsam herkesi yakarım haberiniz olsun diye bir tehdit de oldu.
İşin içinde acayip tahminimizden çok
Diğer arsayı da o polis arkadaşa,
Aynı zamanda bu Burak
fazla insan var.
polis var yine.
dediğimiz kişi de Batıkan'ın avukatının manevi kardeşim dediği kişi oluyor. Yani üvey kardeşi olarak biliyorduk biz onu.
Herkesin kuyruğu
Avukat ayarlamış.
Tabii ki.
Bu Batıkan'ın avukatı.
birbirine değiyor. Peki Fatma öğretmen, sizin de hikayenizi tekrar bir dinleyelim. Tanışma hikayenizi.
Aslında ben o kısmı anlatmak istemiyorum. Gerçekten hani programın ilk günü, hayır çok ben yoruldum.
Ama öyle acayip detaylar var ki.
Bir yıldır herkes bana soruyor konuyu açtığım kişiler. Anlatmak beni çok rahatsız, sinirli.
Ama onun için buradasınız. Burası herhangi bir kişi değil ki size çözüm bulacak yer.
Ben ilk gün benim için çok zor bir gündü. İlk günü o anlatma kısmını atladım, rahatladım. Yani tekrar başını zaten aynı, gerek yok. Onun yerine bir özel bir şey.
Yani şu an dileğimiz ikimiz de Fatma Hocam'la ben de onun cezasını çektiğini görelim. Yani hani derler ya şu dünyada cehennem yaşasın diye bir beddua vardır ya.
Ben dua etmiştim zaten.
Bu arada bizim arkadaşlarımız sabah açtılar, baktılar bir evlilik sitesi.
Çok beddua ettim.
O evlilik sitesinde de hala profiliyle duruyordu sabahleyin. Kendi profiliyle orada insanlara tuzak kurmaya da devam ediyordu bu sabah itibariyle, biliyor musunuz?
Bu mu? Batıkan. Öyle.
Batıkan, evet tabii.
Ya iyi.
Bayağı o evlilik sitesinde aynen ismi, cismi, şeyi, resmi devam ediyor yani aynı tuzağı da kurmaya.
Aa.
Ben farklı bir hesabını daha gördüm. Üniversite mezunu, bu arada kendisi de hala öğrenci görünüyor. Ne inşaat mühendisi ne başka bir meslek. Sadece nitelikli dolandırıcı, yani dolandırıcılık yapıyor kendince.
İşi yok. İşi ya var da işte.
Görüyoruz onu. Peki dinleyelim.
Yani şöyle birkaç yoruma bakmıştım. Ailemden falan bana dönüp işte şu yorumları yapmış, yazmışlar falan dediklerinde işte herkes önemsemiyorum.
Ya siz çok önemsiyorsunuz etrafın ne dediğini.
Önemsemediğimi söyleyeceğim.
Yani gece yastığa kafasını o insanlar koymuyor. Siz koyuyorsunuz. Siz uykularınız kaçıyor, sıkıntı yaşıyorsunuz.
Hiç önemsemiyorum.
Onun için yani siz hiç etrafın dediğiyle hareket edilmez hayatta. Siz kendi hayatınıza bakın.
Yok, yok. Ben zaten Ece Hanım, yani buraya gelmeden hemen pat diye gelmedim. Bir düşünme, kendimi ruhsal anlamda hazırlama sürecim oldu. Bayağı bir aylarca düşündüm. Yaklaşık bir yıldır düşünüyorum yani. Başıma gelen bütün duyabileceğim sözleri, yargılamaları, suçlamaları, hakaretleri, aa ne kadar salaksın, ne kadar geri zekalısın tarzındaki lafları göze alarak geldim. Şu anda çok rahatım. Ya, evet düşündüğüm şeyler başıma geliyor, görüyorum yorumlarda. Ama hiç umurumda değil, muhatap bile olmuyorum. Benim ailem, ablalarım, bilmem yeğenlerim yorum atıyorlar, cevap veriyorlar. Onlara da diyorum ya cevap bile yazmaya gerek yok. Onun dünyası bu, yani insan olan insan böyle şeyler yazmaz. Şunu da söyleyeyim. Bu kızların hepsinin ortak noktası bence, kendimden biliyorum, Nadiye'yi de uzun süredir tanıyorum. Gerçekten çok saf insanlar olmamız. Çok safız yani.
İyi, iyi niyetliyiz.
Saf olmak kötü bir şey mi? Yani kötü bir insan olmaktansa saf olmak bence çok çok iyidir. Bir dolandırıcı olmaktansa, bir zalim olmaktansa mazlum olmak daha iyidir. Bizim insanlarımız dolandırıcıyı yargılayıp suçlamak varken neden dolandırılanı yargılıyor, suçluyor? Ben bundan çok rahatsızım. Ben bundan Çok muzdaribim yani. Lütfen şu insanlarımız biraz değişsin artık.
Burada Bir de çok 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 güzel bir konuya değindiniz Fatma Hanım.
Okuyanı da... Evet.
Bir de şöyle, insanlar genel olarak ben ne kadar aptalım, hata yaptım diyor %95 oranında.
Okuyanlar da aynı ya.
Aynı hatayı tekrarlıyorlar. Sanki o yargılayanlar hiç hata yapmamış hayatta.
Evet.
Hata yapabilir insanlar, yanılabilirler. Önemli olan o hataları en aza indirebilmek ki o da kolay iş değil. Çünkü insan beyninde öyle <clears throat> sistemler çalışıyor ki hata yapma payını arttırabiliyor. Ve karşındaki insana iyi niyetliysen, safsan güvenebiliyorsun. Kısa sürede de güvenebiliyorsun.
Kendimiz gibi görüyoruz herkesi.
Hele böyle bu işin cambazlığını yapmış, öğrenmiş, tecrübe edinmiş, birçok deneyimi olan birisine yanılmama payı küçük.
Evet.
Aslında şu var, yani şu nokta çok önemli. Kontrol etme imkanı olmayan bir yalan söylüyor. Sizin bunu kontrol etme imkanınız var mı? İmkansız. Yani gizli görevliyim ben diyor.
Bir değil ki bin yalan. İç içe geçmiş matruşka bebekleri gibi.
Yani bunu hiçbir şekilde yani der ki mesela benim hiçbir yerde kaydım yok. Ben tamamen işte şuradayım falan filan deyip yine yalan söyler. Aslında Yargıtay da bunu söylüyor. Diyor ki kontrol etme imkanı yoksa o zaman dolandırıcılık suçu mutlak surette oluşur diyor.
Şimdi telefon hattımızda ismini vermek istemeyen galiba mağdurlardan biri, yanlış anlamadıysam Batıkan'ın mağdurlarından bir tanesi var. Merhabalar.
Merhabalar Ece Hanım.
Siz mağdurlardan mısınız? Batıkan'ın mağdur ettiği öğretmenlerden misiniz?
Hayır değilim.
Ya?
Ben iki tarafı da tanıyorum. Bildiğim birkaç bir şey var. Onlara söylemek için aramıştım. Kusura bakmayın.
Söyleyin. Söyleyin hemen.
Tabii anlatayım. Ben Batıkan'ın ilk önce arkadaşıydım. Hala yani normal arkadaşıydım. Batıkan adına bir hesap açılmış. Kusura bakmayın biraz heyecanlandım.
Sen...
İstemiyor.
Pardon,
Evet.
Yok hayır ben değilim.
sinirlendim.
Bir hesap açılmış sanırım.
Evet, bu konunun açıldı.
Oradan da bana yazdılar. Ben de merak ettim. Hani konuştum. Daha sonrasında Fatma Hanım bir ev parası kadar dolandırıldığını söyledi. İşte siz de dedi bu yanlışa düşmeyin dedi. Ben de tabii ilk önce inandım. Daha sonrasında çok hani normal bir şekilde konuştum. Kusura bakmayın biraz heyecanlandım da.
Tamam. Bir nefes alın. Devam edin.
Bu da tarih öğretmeni.
Sonrasında ben Batıkan'a ulaştım. Hani dedim böyle böyle bir şey var.
Siz öğretmensiniz değil mi bu arada?
Bunun doğruluğu nedir?
Siz de öğretmensiniz değil mi?
Evet.
Evet, ben de öğretmenim.
Peki Batıkan sizin de paranızı aldı mı?
Hayır, hayır, hayır. Ben zaten hani normal öğretmenim, kesinlikle kredi falan çekemem yani, öyle bir şeyim olamaz.
Bana kendisi aldı diye mesaj attı ama yazışmaları duruyor. 15 binimi aldı dedi.
Peki siz ne söylemek için...
Hatta kendisi bana iş bulma konusunda yardımcı oldu. Hani arkadaşım olduğu için. Daha sonrasında
Arkadaşınız mıydı, sevgiliniz miydi?
Sevgilisi.
efendim?
Sevgiliniz miydi, arkadaşınız mıydı Batıkan sizi?
Hayır, normal arkadaşım, sevgili falan değil.
Yalan, sevgili yalan.
Daha sonrasında yani biz hani normal arkadaş ortamında tanıştık. Daha sonrasında ben tabii hani Fatma Hanım'la da konuştum. Nadiye Hanım'la da konuştum. İkisiyle de konuştum.
Görüntülü olarak.
Daha sonrasında aklımda şüpheler oluştu. Ben de dedim ki hani bak sen benim arkadaşımsın ama dedim benim aklımda birkaç şüphe var dedim.
Ne şüphe?
Ben dedim seninle hani arkadaşlık etmek istemiyorum dedim. Hani konuşmak da istemiyorum. Tamam sen bana hani iyilik yaptın, hani iş buldun falan fistan ama dedim böyle böyle şüpheler var dedim. Lütfen dedim hani bana ya aydınlat dedim. Ya da dedim hani git dedim bunlarla sen muhatap ol dedim.
Bunlarla sen muhatap ol dedim.
Daha sonrasında bana birkaç ses kaydı atıldı Batıkan tarafından. Zaten bunlar savcılıkta mevcutmuş.
Ne diyor o ses kaydında?
Bir video atıldı.
Ne diyor ses kaydı?
Efendim?
Ses kaydında ne diyor?
Ses kaydında aslında bir sürü ses kaydı atıldı bana. Ama zaten bunlar savcılıkta mevcutmuş. Avukatıyla da konuştum ben. O da söyledi.
Şimdi o kısmını merak etmiyorum. Siz buraya niye bağlandınız? Siz muhtemelen anladığım kadarıyla Nadiye Hanım ve Fatma Hanım'la ilgili sizin bir iddianız var, öyle mi?
Hayır hayır, iddia değil. Ben sadece bildiğimi söylemek istedim.
Evet, söyleyin.
Ben Batıkan'dan çok şüphelendim ilk önce. Hani dedim ben dedim senin arkadaşlığımı da, yani normal arkadaşlık hani sevgililik falan kesinlikle yoktu.
Evet.
Daha sonrasında hani dedim böyle böyle bir durum var dedim. Nedir bu durumun aslı astarı dedim. Zaten akrabaları falan da görmüş bu sayfayı falan. O da dedi ki ya dedi bak böyle böyle dedi birkaç ses kaydı attı. Bundan dedi ya biz çok fazla konuşan arkadaş değiliz.
Ya bu ses kaydının içinde ne diyor? Ses kaydının içinde ne diyor?
Ses kaydında şey diyor, Nadiye Hanım sanırım Batıkan'ın evini basmış, parasını falan almış. Onları söyledi ya dedi bunlar işte beni bitirmeye çalışıyor falan dedi. Ben de nasıl yani dedim, hani niye bunlar seninle uğraşıyor bu kadar dedim. Ya o da dedi bilmiyorum dedi, hani bunlar beni böyle bitirmeye çalışıyor dedi. Ben de dedim ki hani bunlar dedim savcılığa verdin mi peki dedim.
Evlerini basıp parasını mı almışlar?
O da dedi ki evet dedi savcılıkta dedi bunların dedi mevcut dedi.
Evet.
Ben dedim peki neden dedim hani bu şekilde dedim seninle uğraşıyorlar dedim. Hani niye dedim sadece bir değil iki değil bir sürü insan yazıyor dedim. Onların da dedi ses kayıtları, onların da delilleri dedi mevcut dedi.
Ben de hani bildiğimi anlatmak istedim. Hani çok da fazla bir şey bilmiyorum zaten de.
Tamam da siz niye, hayır bir dakika, siz niye mesela Nadiye Hanım'la tanışmışsınız, Fatma Hanım'la tanışmışsınız, iletişime geçmişsiniz.
Görüntülü konuştum ben kendisiyle.
Evet,
Nerede?
Anlatacağız.
konuştum.
Görüntülü konuştum.
Görüntülü konuşmuşsunuz.
Zaten benim kafam karıştı. Ben şüphelendim arkadaşımdan. Daha doğrusu o kendisinden şüphelendim. Ben dedim böyle böyle bir şey var dedim. Neden dedim hani benden dedim gizli, yani bizden dedim hani neden gizliyorsun dedim.
Bizi destekliyor yani güya.
Hani arkadaşımız biz senin dedim.
Hocam sen bizi destekliyorsun yani değil mi?
Ama anlatmadığı çok şey var, biz konuşacağız.
Bir dakika, siz şimdi ben anlamadım.
Efendim?
Siz Batıkan'ı mı destekliyorsunuz, Nadiye Hanım'la?
Anlayamıyorum sizi.
Batıkan'ı mı destekliyorsunuz? Evde televizyon varsa...
Hayır, hayır. Hayır, hiç kimseyi, yok, yok, hiç kimseyi desteklemiyorum. Ben kimsenin tarafında değilim, kesinlikle değilim.